Selam, ben Batuhan. Bugün Legends of Speed'de işinize yarayacak güzel bir script göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk olarak ihtiyacınız olan tüm linkler açıklamalar kısmında, oraya birazcık göz atarsanız hem script'i bulabilir hem de exploit'iniz yoksa bir exploit'e erişebilirsiniz. Onların videoları açıklamalar kısmında bulunuyor. Aslında script çok basit. Bayağı basit. Çok fazla özelliği yok ama oyun zaten bu mekanikte. Şöyle bir gelelim. Walk speed açarsam şöyle deli dehşet koşacağım zaten. Bana pozitif bir şey katacak ama bununla uğraşmak ister misiniz bilemedim. Bilemedim. Şivem kaydı. Beni niye farklı bir oyun atıyorsun? Allah belanı versin ya. Of. Evet, tekrar geldim. Hızlı koşan attım. Ayağıma bok bulaştı. O yüzden <laughs> daha fazla hızlı gitmeyeceğim. Burada for mevzusu var da hani ne kadar umursarsınız bilmiyorum. Anti A F K vermiş. Tools'u sonra kullanırım. Şimdi get steps dediğimiz bir olay var. Şu stepleri tek tek alıyorum gördüğünüz gibi. Hızlıca, bayağı hızlıca ilerledim. Autogem vermiş. Gemleri tek tek topluyor benim için. Şu anda iki yüz K'ya eriştim bile. Ve direkt en hızlısı ben olacağım. Auto hoop varmış. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi anladım. Tamam. Şu daireler falan var ya. Hadi yarışalım. Yarışacağım. Player'dan speed'imi fullledim şu an. Ee, yarış başladığı an uçacağım. Hissediyorum böyle. Yarış başlarsa şayet. Beni niye yarışa dahil etmediler ki, her neyse. Şöyle hızlı hızlı koşuyorum. Adam birinci oldu moruk. Beni yarışa dahil etmediler ki. Dışlandım şu an. Çok ötekileştirilmiş hissediyorum. Ve ben niye uçuyorum acaba? Anti A F K'mız var. Şöyle bir geleyim hocam. Auto rebuild basabilirim aslında da. Gerek yok. Ben bir sonraki yarışta takılmak istiyorum. Şu an başlangıç hedeflerimin arasında bu var. Kendim aşırı hızlı yapacağım. dokuz yüz seksen. Aslında düz yolda aşırı hızlıyım da abanmıyorum şu an hıza. Abansam çok iyi olurum da abanamadığım için bir yere çarpıyorum. Yoksa şu an fazlasıyla hızlıyım. Sektim. Çok güzel. Niye çarpıp geri sekiyorsam? Çok saçma değil mi? Normalde yere düşmem falan gerekirdi. Ama iyi ki de yere düşmüyorum. Çok tilt olurdum ben. Çok hızlıyım. Anlamsız falan yere düşerdim. Tilt olurdum. Gerek yok öyle şeylere. Evet, yine dışlandık. Yine yarışa alınmadı. Büyük ihtimal script kullanıyorum diye yarışa alınmamış olabilirim. Ya da yarışla alakalı başka bir şey vardı. Bilmediğim, oyun hakkında zerre bir fikrim yok. Bu arada local, şöyle anlatayım. Bu sadece sizin gördüğünüz şeyler. Kimse görmüyor bunları yani. Haberiniz olsun. Sadece kendi kendinize yaptığınız şeyler bunlar. Biraz ortanın içinden geçmiş olabilirim. Oyunun ağzına sıçtım. Ama kimse görmüyor bunları. Sadece siz görüyorsunuz. Hile hemen hemen böyle de izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.